Hepinize yeni bir videodan, yeni bir günden ve yeni bir içerikten merhaba diyorum. Şöyle ki görüşmeyeli bayağı bir zaman oldu sanırım. 3 hafta falan oldu mu acaba? Kesin olmuştur ama bilmiyorum artık. Şöyle ben Temmuz alışverişleri yaptım ve onları size göstermek istiyorum. Hemen kamera karşısına geçtim ve aktaracağım sizlere. Şöyle ki ben paketlerini açtım. Burada hem oyalanmamak için hem de böyle üstüme bir denedim. Kıyafetler biraz böyle ilk görüşte anlaşılmayacak kıyafetler. Ondan dolayı üstüme denediğimde fotoğraflarını çektim. Hemen şöyle köşeye fotoğraflarını da bırakacağım ürünleri gösterirken. Bilginiz olsun. Hemen şimdi geçiyorum. Nereden aldığımı, ne kadar aldığımı, beğendiğimi, beğenmediğimi her şeyi sizlere aktaracağım şimdi. Şöyle ki öncelikle benim sürekli A101'den kullandığım Garnier'ın, hemen şöyle göstereyim sizlere, daha yakından da görün. Temizleyici ve gözenek sıkılaştırıcı jel tüm cilt tipleri için diye üstünde de yazıyor. Ben bunu çok seviyorum. Makyajımı çıkarttıktan sonra mutlaka her gün cildime uyguluyorum. Gayet memnunum. Bu arada bakım için, makyajımı çıkartmak için yüzüme uyguladığım tek ürün markası Garnier. Başka hiçbir ürünü uygulamıyorum. Makyaj malzemesi demiyorum ama cilt bakımında kullandığım tek ürün marka Garnier arkadaşlar. Şöyle ki öneriyor muyum? Yani ben bilemem sizlerin cilt tipinin nasıl olduğunu ama bana çok uygun ve hiçbir şekilde sivilce vesaire yapmayan ürünler. Çok nadir sivilce çıkartıyorum zaten ve bunlara borçluyum diyebilirim. Gerçekten çok seviyorum bunu. Aynı zamanda bir tane daha aldım. Hemen onu da getireyim, göstereyim sizlere. Diğer bir kullandığım üründe yine Garnier'in bu şekilde kendinden fırçalı X4 fırça diye geçiyor. Bunu da makyaj temizlerken kullanıyorum. Önce bunu, sonra bunu uyguluyorum ve gayet memnunum ikisinden de. Bunun 22 TL, bunun da aynı şekilde 22 TL gibi bir fiyatı var. Bence gayet uygun. Kesinlikle ve kesinlikle kullanabilirsiniz. Dediğim gibi cilt tipinizi bilmiyorum. Ondan dolayı yani bana uygun. O şekilde söyleyeyim sizlere. Hemen şöyle sürekli yine BİM'den kullandığım parfüm. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Uygun fiyatlı da aynı zamanda 35 TL mi 40 TL mi öyle bir fiyatı var sanırım. Bu da hemen şu şekilde, ben yeşil rengini kullanıyorum. İki tane daha sanırım renk çeşidi var. Ama ben bu kokuyu çok seviyorum. Özellikle böyle bahar kokusu seviyorsanız sizler de böyle çiçek kokusu sanırım bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel. Ben çok beğeniyorum yani. Bu da parfümüm. Hemen şurada aldığım kıyafetlere geçelim.
Bunu benim yaşadığım şehirde Fulla Moda diye bir butik var. Şöyle ki mağaza diyeyim daha doğrusu. Çoğu yerde var. Zaten internet satışları da var. Trendyol anlaşmaları da var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şu şekilde hem pantolonlarla hem böyle eşofmanlarla giymek için aldığım bir tişört. Bunu 40 TL'ye aldım. Fiyatı çok uygun. Şöyle göstereyim sizlere de. Gerçekten ben çok beğendim. Yani bu tarz tişörtleri seviyorum zaten. Günlük hayatta kullanması güzel oluyor bence. Alışverişlerimin çoğu tatil için sanırım ama burada da beyaz gömleklerle tercih ederim diye düşünüyorum. Bunu dediğim gibi 40 TL'ye aldım. Hemen burada yine zaten burada geri kalanların hepsi Trendyol'a ait. Şöyle ki bu nasıl bir ürün? Bunu da üstümde deney fotoğrafını çekmedim. Üstü bu şekilde. Hemen alt eteğiyle buradan buluşuyor. Ve şu şekilde kenarı büzgülü bir de eteği var. Yırtmaç detaylı aynı zamanda. Bunu 250 TL'ye aldım. Trendyol Milla'nın kendi ürünü. Gayet güzel, desenini şu şekilde görebilirsiniz. Zaten bu desenler hem yemek takımlarında, fincan takımlarında, gündelik hayatta, kıyafetlerde çok fazla rövanşta bu yıl biliyorsunuz. Sezon deseni diyebilirim yani. Rengi de aynı şekilde. Bunu çok beğendim gerçekten. Üstümde fotoğrafı yok ama manken üzerindeki fotoğrafını yine sizlere bırakabilirim. 250 TL'ye aldım. Hemen diğer bir ürüne geçtiğimde ise bunun üstümde fotoğrafı var. Şimdi şu şekilde önce altını göstereceğim size. Bu şekilde önden yırtmaçlı etek. Üstü ise hemen şöyle bir ayar geçeyim. Üstü ise bu şekilde. Bu boyundan geçiyor. Şöyle giyiliyor buradan böyle. Arkadan da şu altta sarkan ipleri belinize bağlıyorsunuz. Bunun özellikle arka sırt dekoltesi çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da tatilde giymek için aldım. Bunun da yine 170 TL'ydi sanırım fiyatı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunun da o şekilde. Zaten rengi tam yaz rengi. Bunu da çok sevdim. Ama biraz iç gösteriyor. Onu söyleyeyim ya. Plajda falan kullanabilirsiniz. Hemen buraya geldiğimde bu ürünlerin hepsi Trendyol Milla'ya ait. Zaten bu ürünlerin linkini aşağıya bırakacağım. Üstü bu şekilde. Burayı böyle boyundan bağlıyorsunuz. Altı ise şöyle etekleri buradan böyle dolayıp belinize bağlıyorsunuz. Yine bir yırtmacı var. Burada gösterdiğimde çok fazla anlamayabilirsiniz. Ama bunun da yine üstümdeki fotoğrafını hemen şu köşeye bırakacağım sizler için. Bunu da çok beğendim. Bunu da 150 TL'ye aldım.
Trendyol Milla'nın ürünü. Çok beğendim gerçekten. Kumaşı ve iç göstermiyor. Bu gayet güzel. Sizler eğer ki İzmir, Mersin, ne bileyim işte tatillik bölgelerde yaşıyorsanız günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Ama ben tatilde kullanmak için aldım. Biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Sadece bir tane tatil vlogu atmıştım. Ama zaten her yıl böyle mutlaka bir 7 günlüğüne falan tatile gidiyoruz. Orada kullanırım diye düşünüyorum. Hemen buraya geldiğimde bu bir ikili takımın üstü arkadaşlar. Şöyle bu önde bağlanıyor. Göğüs kısmında şu şekilde kurdele şeklinde kullanıyorsunuz. Bu büstiyeri. Hemen altı şu şekilde. Pantolon gayet şöyle uzun. Bunun kumaşını daha yakından göstereyim. Şöyle anlarsınız sanırım. Böyle çizgili çizgili bir kumaşı var. Bol paça aynı zamanda. Bu arada benim aldıklarımın hepsi 36 beden. 55 kilo 1.67 boydayım. Ona göre kendi bedeninizi seçebilirsiniz. Bu takımı da 250 TL'ye aldım. Bu yeşilli olan takımı. Hemen buraya geçtiğimde ise yine Trendyol Milla'ya ait şöyle yeşil renkli bir pantolon aldım. Şu şekilde kot bu. Jean yani. Bunu çok beğendim gerçekten. Kimse de görmedim. Zaten ben böyle farklı kıyafetler giymeyi çok seviyorum. Ve kıyafet konusuna geldiğimde parayı hiç esirgemem. Hep böyle ne bileyim yani hoşuma gidiyorsa parasını hiç düşünmem. Hemen alırım. İndirime girmesini bile beklemem diyebilirim. Bu da yine 36 beden. Bu pantolonu 300 TL'ye aldım. Zaten jeanler için uygun fiyat bence diye düşünüyorum. Hemen burada da böyle bir pantolonum var. Bunu Ereğli'de de giyerim diye düşünüyorum zaten. Bu arada susadım. Keşke bir su alsaydım yanıma diyorum. Bu şekilde bugün Arife bu arada. Yarın bayram. Bayram vlogu da çekeceğim. Bugün bu videoyu paylaşacağım zaten. Muhtemelen bayramın ikinci, üçüncü gününde bayram vlogunu aktarırım diye düşünüyorum. Zaten bayramın birinci günü izinliyim. Şu anda da işten geldim ben. Biraz erken çıktım Arife olduğu için işlerimiz var. Bayramın ikinci günü de yine düğün var. İşe gideceğim yani. Düğün salonunda çalışıyorum biliyorsunuz zaten. Bu şekilde. Bunu da yine günlük hayatta giymek için aldım yani. Bence çok güzel bir pantolon. Zaten aynısının kotu da var bende. Hemen buraya geldiğimde ise kendime bu şekilde beyaz bir gömlek aldım. Kenarları bu şekilde büzgülü. Bu çok hoşuma gidiyor. Şu detay özellikle. Bunu da 150 TL'ye aldım. Farklı renkleri de var. Ben size link bırakacağım. Girip bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu da 150 TL. Bunu da 36 beden aldım. Zaten geniş bir kalıbı var. Sizler de 36 tercih edebilirsiniz. Aşırı bir kilonuz yoksa.
Gayet güzel yani. Bunu da günlük hayatta elbiselerimin vesaire üstüne kullanırım diye düşünüyorum. Hemen buraya geldiğimde ise bu en son ve en çok beğendiğim ürünlerden biri oldu. Bunu Etsy'den aldım arkadaşlar. Bunun da üstümde resmi var mı? Üstümde resmi yok ama anlarsınız zaten. Şu şekilde benim en sevdiğim kol tipi. Balon kol. Hemen böyle yakası var ve aşağıya kadar düğmeli full. Böyle kısa bir elbise. Çok hoşuma gitti. Desenine bakar mısınız? Tam bir yaz renkleri var içinde diyebilirim. Bunu da kaç TL'ye almışım? Bunu da 230 TL'ye almışım. Bu şekilde kıyafetlerim bunlar diyebilirim. Başka da herhangi aldığım bir şey yok zaten. Dediğim gibi poşetlerini önceden açtım bilerek. Bana sıkıntı yaratmasınlar videoda diye. Ay yoruldum vallahi ya. Aşırı sıcak. Ve üstümdeki de kazak yeri ya, ondan dolayı bayağı terletti beni. Bu şekilde. Başka da herhangi göstereceğim bir şey yok. Ürünlerin hepsinden çok memnun kaldım. Dediğim gibi sadece şurada bir ürün vardı. Şu yeşilliği gösterdiğim öyle sarı aslında sanırsam. Sarı mı bu? Sarı. Bu biraz iç gösteriyor. Diğer tüm ürünlerden memnun kaldım diyebilirim. Çeşit olarak az alışveriş yaptım. Çünkü fiyatları gayet pahalıydı benim için. Bu şekilde bu ayki alışverişimde her ay zaten bunu rutin haline getirdim. Mutlaka böyle yaptığım alışverişleri sizlerle paylaşıyorum. Çünkü benim takipçilerimin geneli benim tarzımı çok beğendikleri için takip ediyorlar. Ben de tarzıma çok düşkün bir insanımdır zaten. Ondan dolayı bu rutin beni mutlu ediyor açıkçası. Seviyorum sizlere aldığım kıyafetleri göstermeyi. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra aslında Kurban Bayramı vlogunu başlatabilirim. Mezarlığa gideceğiz. Dedemi ziyaret edeceğiz. Oradan bıçakları keskinleştireceğiz biraz. Bizim iş yerimizde inek kesilecek. 6 kişi falan girmişler herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bizim iş yerimizde olacak yani. Ama yarın babaannemde olacağız. Bir kuzenimin sanırım kurbanı var. Onu keseceğiz. Bayramın ikinci günü depoda kurban yapacaklar. Bayramı geçirecekler yani. Ben o gün zaten çalışıyor olacağım. Şimdi birazdan da evi toplarım. Neden iş yerimizde kurban keseceğimizi anlatıyor. Yani neden size bunu aktardım, hemen ondan bahsediyorum. Şimdi iş yerine gideceğim. Orayı bir kat böyle temizleyeceğiz. Safiye ile beraber. İçeriği biz temizleyeceğiz. Dışarıyı babamgil. Bu şekilde. Başka da sizlere aktarmak istediğim bir şey sanırsam yok. Sizleri seviyorum. Bu arada annem tripodumu kırmış. Aşırı kızgınım. Şu an yastıkları dizdim böyle. Yastık, yorgan, koltuk ne varsa. Arkasında kitap falan var telefonun. Zor şartlar altında sizlere video çekmeye çalışıyorum diyebilirim yani.
Bu şekilde sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aldığım ürünleri beğendiyseniz aşağıdaki linkten ulaşıp satın alabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Görüşürüz.